Geçtiğimiz günlerde öylesine oturmuş düşünüyorken arkamdan geçen çocukların ne kadar paran varsa o kadar kaliteli yersin cümlesini işittim. Ve bu cümle Zeus'un yıldırımları gibi beynimde şimşekler çakmasına sebep oldu. Gerçekten ne kadar paran varsa o kadar kaliteli mi yiyorsun diye düşünürken bunu test etmeye karar verdim. Ancak tam eldivenlerimi takıp ceketimi giyip çöp karıştırmaya gidiyordum ki Behçet ve Umut hocalarımın bu konuda hazırladıkları videoya denk geldim. Aa ne güzel dedim, zaten araştırılmışı var, ben de bu bilgileri size kendi yorumlarımla aktarayım bari dedim. Öncelikle hepimizin bildiği üzere biz insanlar kültürel ve sosyal normlarımız çerçevesinde tüketim alışkanlıkları geliştiriyoruz. Ancak günümüzde bu tüketim alışkanlıklarımızı belirleyen bir etmen maddede ekonomik koşullar olmuştur. Umut Hocam'ın Tüketim Kültürü Sosyolojisi adlı makalesinde farklı semtlerde farklı ekonomik koşullarda yaşayan bireylerin çöplerinden tüketim kültürü analizi yaptığını görüyoruz. Peki genel olarak bunu nasıl yapıyor diyecek olursanız, ilk olarak örneğin Umut hocamız ve ekibi zengin mahallelerde çöplerde filtre kahve tüketimi gözlemlerken fakir mahallelerde ise bunun yerine Nescafe gibi enerji veren şekerli kahveler alıyor. Yine zengin mahallelerde küçük mini domatesler gözlemlenirken farklı mahallelerde büyük domatesler gözlemleniyor. Sabırlı olun, bu gözlemlerin ne anlama geldiğini sizlere anlatacağım. Ayrıca zengin mahallelerinde çok işlenmiş ve sağlıksız besinlerden kaçınılırken fakir mahallelerde daha sağlıksız ve aşırı yağlı besinlerin ambalajlarına rastlıyorlar. Şimdi gelelim tüm bunların ne anlam ifade ettiğine. Öncelikle tüm bu tüketim davranışları kültürel sermayemizle birebir ilişkilidir. Yani yaşamına görece daha yoksul bir yaşam alanında başlayan bir birey çok zengin olduğunda dahi kendine yüklenen kültürel kodlar ile hareket etmekten vazgeçmesi oldukça zor olacaktır. Mesela yumurtalı ekmek yiyen biri çok zengin olsa bile beyaz ekmeğe yumurta banıp yumurtalı ekmek yemekten vazgeçmeyecektir. Dolayısıyla günümüzde bireyselleşmenin verdiği etkiyle insanlar zengin mahallelerinde daha küçük domatesler tüketip yoksul mahallelerde daha büyük ebatlı ve doyurucu domatesler tüketir. Keza yoksul mahallelerde bireyler enerji kazanmak ve marka yakınlığı sebebiyle ikisi bir arada, üçü bir arada gibi içecekler tüketirken zengin mahallelerde güne ayılmak ve zihni canlandırmak adına filtre kahve tüketildiği gözlemlenir. Genel bir özet yapacak olursak eğer, aslında tükettiğimiz şeylerin büyük bir çoğunluğunun tabii ki ekonomiyle ilgisi varken genel olarak kültürel sermayemizle ilişkili olduğunu belirtebiliriz. Ancak burada şöyle bir tezatlık ortaya çıkmaktadır. Kültürel sermayemizi de ortaya çıkaran şey ekonomik koşullarımızdır. Son olarak şunu size sormak istiyorum. Halk arasında şöyle bir söylenti gezer. Aç bitir, zengin mahallelerinde kedilerin, yoksul mahallelerinde insanların tükettiği bir besindir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşelim.